Dostlarım herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hepinize güzel pazarlar diliyorum. Nasılsınız, iyisinizdir umarım. Terra Luna Lunc Coin'i inceleyeceğiz arkadaşlar. Terra Luna Lunc'ta neler bekliyor bizleri, fiyat bandı analizi yapacağız. Haricinde Bitcoin ve Ethereum cephesine değineceğiz. Bitcoin, Ethereum'da oldukça önemli altcoin'lerin akıbeti için Ethereum iki bin sekiz yüze neredeyse yükseldi. Direnç iki bin dokuz yüzü kırması gerekiyor. Bu videoda konuşalım, yorumlayalım hepsini. Haricinde bu videoda bir de P M M Coin'e detaylı kapsamlı yorumlayacağız arkadaşlar. Dolu dolu bir video olacak. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ee, şu P M M ile ilgili de ufak duyuruyu verelim hemen arkadaşlar. Aşağıda linkler mevcut. Halen ön satış devam ediyor. Ee, son on beş gün kaldı. Listeleme tarihi de resmen duyuruldu. Zaten bu videoda konuşacağız hepsini ama, e, biz konuşalım şöyle giriş aşamasında. on dört Mart iki bin yirmi beş Pi, Pi gününde, Dünya Pi gününde listeleniyor arkadaşlar. P M M Coin O K X Web'de, e, ve Biconomy'de, ayrıca P M M Swap ve PancakeSwap'te de listelenecek. on dört Mart iki bin yirmi beş tarihinde listelenecek, bilginiz olsun. Şu şekilde panelde de zaten geri sayım var arkadaşlar. Panel üzerinde, e, görebilirsiniz, tüm detayları da buradan inceleyebilirsiniz. üç yüz on dört milyon adet total arzı var. Açıklamalar ve yorumlardaki linklerle detaylı kapsamlı inceleyip satın alabilirsiniz. Şimdi öncelikle şöyle gelelim Lunc Luna'ya değinelim ama şu Ethereum'la bir başlayalım ki Ethereum'da da, e, görmüş olduğunuz kanal devam ediyor. Şu, gör-, şu görünen kanalda çıkamadık bir türlü. Bu kanala düşüş tarihimiz üç Şubat. üç Şubat'tan beri ne yazık ki tabiri caizse diplerdeyiz. Buradan peki nasıl çıkarız hocam? Burada üç kere yukarıya bakın. iki bin dokuz yüze neredeyse üç kere iğnesini attı. Bir kere de burada attı. Şöyle alalım. Şurada bir kere, burada üç kere, totalde dört kere iğnesini attı. Kırabildi mi? Kıramadı. Kırması gerekiyor. Kırdığı takdirde ise arkadaşlar geleceği seviye üç bin elli, üç bin ona kadar çıkar. Yani totalde minimumda yüzde yedi yükseliş var Ethereum'da. Ethereum'daki bu yüzde yedi yükselişle birlikte bizi aslında güncel bir yataya sokar ve bu yatay kanalda altcoin'lere yaklaşık yüzde on yüzde yirmi fiyat artışı sağlar arkadaşlar. Şimdi Ethereum grafiğini günlüğe çekip sizlerle daha kapsamlı incelemek istiyorum. Ethereum'un en son yirmi birde iki bin yirmi birdeki boğada arkadaşlar A T H'ı dört bin sekiz yüz dört bin dokuz yüzdü. Burayı A T H olarak kabul ediyoruz ve Fibonacci'yi çizdiğimizde destekleri daha net görelim. Destek dirençleri daha net görelim. Bakın Fibonacci'nin verdiği direnç üç bin dolar. Tam olarak şu görmüş olduğunuz turuncu okta üç bin doları destek olarak veriyor. Şu anki fiyat itibariyle üç bin dolara yaklaşık dediğim gibi yüzde yedi artış bekleniliyor. Şimdi burada üç bin dolara kırarsa, gelirse şayet ne olacak hocam peki? Önü yaklaşık olarak arkadaşlar üç bin ve üç bin dört yüze, üç bin iki yüz, üç bin dört yüze kadar güncel bir yatay kanal oluşturacak. Bu da yükselişin tetikçisidir. Bilginiz olsun. Yani bizim şu anda Ethereum'da yüzde altı yüz yedi bir yükseliş gelmesi demek, e, altcoin'leri de ciddi ölçüde canlandıracaktır. Yani grafikler bunu gösteriyor ama bizim şu üç Şubat'tan bugüne gelen kanaldan çıkmamız gerek. Tam yirmi gün olmuş. yirmi gündür biz burada can çekişiyoruz tabiri caizse. Ee, çok canımızı sıktı ama toparlayacaktır. Ethereum iki bin sekiz yüz dedik şu anki fiyatı ve Lunchcoin'e geçelim. Lunchcoin'de ise düşüncelerimiz, yorumlarımız arkadaşlar bariz zaten belli. seksen üçün seksen dördün kırılması doksan bire kadar, doksan birden de üç sıfır birlere kadar ortalama yükseliş verir. Kısa vadede yüzde on üç, orta vadede ise arkadaşlar yüzde yirmi iki. Benim beklentimse yaklaşık bir ay içerisinde bir, bir buçuk aylık bir süreçte gelen açıklamalarla birlikte yüzde kırk dört maksimum yükseliş şu anda görünüyor. Kısa vadede aslında yine bir, bir buçuk aya da kısa vade diyebiliriz. Ama en kısa vadede yüzde on üç yükseliş Lunchcoin'de bizleri bekliyor olacaktır. Luna Coin'de de aynı keza durum vaziyet aynı. Luna'ya da hızlıca değinelim. Luna da arkadaşlar güncel bir yatay kanal oluşturdu. Yataydan çıkmasının için yirmi yediyi kırıp yaklaşık otuz ve otuz yedilere kadar hareketi var. Yani yüzde on altı ve yine yüzde yirmi sekiz hareket Luna'da bizleri bekliyor olacaktır. Bilginiz olsun. Lunch Luna'dan ümitliyim. Her zaman olduğu gibi, e, yıllardır bekliyoruz, tutuyoruz. İyi seviyelere gelmesini bekliyoruz. Bir de U S T C yakımı vardı. U S T C yakımları maalesef ki hayır oyuyla sonuçlandı ama, e, tekrardan bir oylama açılacak diye söylentiler var. Söylentiler pozitiftir. Umarım tekrar oylama açılırsa ve bu sefer geçerse iki milyar adet U S T C yakıma gidecek ki bu da ciddi bir rakamdır arkadaşlar. iki milyarın yanması doğrudan Lunch Luna'yı etkileyecektir. Evet, detaylar geldikçe tabii Lunch Luna, U S T C, Bitcoin, altcoin'ler hepsini konuşup yorumlarız YouTube, YouTube'da. Ayrıca Twitter ve Telegram'dan takip alın bizleri. P M M Coin'e gelecek olursak da P M M Coin arkadaşlar resmi listeleme duyurusunu verdi. Güzel ve müjdeli bir haberdir bu aslında. P M M Coin on dört Mart iki bin yirmi beş Dünya Pi gününde yaklaşık olarak dört tane borsa D E X ve C E X'te listeleniyor. Biconomy'de, P M M Swap'te, PancakeSwap'te ve O K X Web üçte listelenecek arkadaşlar. Ayrıca P M M'in kendi bu P M M Swap borsasının arayüzünün geliştiğini belirtmişler. E, bilginiz olsun. üç yüz on dört milyon adet total arzı vardır. Peki nasıl satın alırız? Aşağıdaki linklerle kaydolun arkadaşlar. Kayıt şöyle kolaydır.
Şu şekilde kayıt ekranı var. Kayıt ekranına geldiğinizde kullanıcı adınızı, e-postanızı ve şifrenizi iki kez girdikten sonra ödül ve etkinliklerden yararlanabileceğiniz kod otomatik geliyor. Daha sonra tiki işaretliyorsunuz. Tiki işaretledikten sonra şu şekilde Create Account diyerek kayıt işlemini tamamlamış oluyorsunuz. Karşınıza daha sonrasında arayüz sayfası çıkıyor. Burada ister MetaMask cüzdanınızla isterseniz de doğrudan kriptoyla satın alabiliyorsunuz. Şu şekilde kriptoya tıkladığınızda çıkan altı farklı ödeme yönteminden T R C yirmiyi seçip almak istediğiniz miktarı dolar bazında yazarak, şu şekilde yazarak arkadaşlar yazalım. Diyelim ki on bin dolar almak istediniz. üç yüz on sekiz bin adet sizlere P M M veriyor. Bakın total arzı, e, üç yüz on dört milyon adet. Trilyon değil, milyar da değil, milyon adet. Yani arzı düşük olması iyidir. Listelen, listelendiğinde fiyatı yukarıya çeker arkadaşlar. Ee, bizim elimizde şu an ne kadar var? Totalde yüz yetmiş bin falan. Ee, daha sonra buradan buy diyelim. Buy dedikten sonra çıkan ekranda arkadaşlar cüzdan adresini kopyalayıp bu cüzdan adresine gönderim sağladığınızda ön satışta P M M'i satın almış oluyorsunuz ve panelde zaten şu kısımda, total kısımda paranız şurada görünüyor. Şimdi bir listelendikten sonra parayı da nasıl çekersiniz onu da hızlıca aktarayım. Sol kısımdan yine withdraw yani para çekme kısmı var. Buna bir kere tıklıyorsunuz. Bakın benim elimde yüz yetmiş iki bin adet varmış. yüz yetmiş iki bin adedin hepsini çekebileceğim listelendiğinde. Aşağıda zaten yüz yetmiş iki bin yazıyor. Buraya da B E P yirmi adresimi yazacağım. Listelenen borsadaki B E P yirmi wallet adresi yani cüzdan adresimi yazdıktan sonra şuradaki sarı, e, Request Withdraw kısmına tıkladığımda parayı listelenen borsaya çekip satışa sunabileceğim arkadaşlar. Olay bu kadar basit. Ön satış halen devam ediyor dediğimiz gibi. Ee, yaklaşık on beş gün var, iki hafta var. iki hafta boyunca halen satın alınabiliyor. Linkleri aşağı bırakırız. Linklerle kaydolarak satın almak isterseniz satın alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.